Ümre yolculuğumun otuz birinci günü. Medine yüz kırk beş, Mekke beş yüz altmış beş kilometre. Mekke beş yüz elli beş, Medine yüz otuz beş kilometre. Abdühayla. Her yerleşim alanında şehir girişleri muhakkak böyle kapı yapmışlar. Kahve. Demek ki burada çok meşhur. Selamun aleyküm. Polisler yine değişiyor.
Heyecandan kalbim güm güm atıyor. Medine aklıma düştüğü zaman. Heyecandan kalbim güm güm atıyor. Gül Nebi aklıma düştüğü zaman. Kınamayın beni ne olur canlar. Bu sevdaya düşenler beni anlar. Bu sevdaya düşenler beni
Destilere çeşme yapmışlar. Her destiye. Buradan su içebiliyorsunuz. Bence mükemmel olmuş. Yukarıda su deposu. Oradan destiye geliyor. Destide serin oluyor herhalde su. Oradan veriyorlar. Evet. Bugün Ümre yolculuğumun otuz birinci günü. Gördüğünüz gibi Medine'ye yetmiş kilometre kaldı.
Yol ver gideyim, efendime gidip selam vereyim. Yol ver dağlar yol ver, yol ver gideyim.
Evet.
Welcome, welcome Saudi Arabia.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim.
آه.
Hakkını helal et.
الحمد لله، كيف حالك؟
Siz nerelisiniz?
Ben Erzurumluyum.
Ne zaman geldin buraya?
Ee, Suudi Arabistan'a iki bin on sekizde geldim.
Bu Ulus Lokantası'nın müdürlüğünü yapıyorsunuz şu anda.
İşletmecisiyim.
İşletmecisiniz.
Evet.
Ne güzel. Tam da Kıbleteyn'in yanında e, gerçekten güzel bir yer.
Elhamdülillah. Yerimiz çok güzel elhamdülillah. Zaten
İsmi Nimetullah. Sosyal alandan beni takip ediyormuş. Benim geleceğimi anlayınca bir demlik çay yapıp beni yol boyunda beklemeye başlamış. Bana Fahrettin abi diye seslenince şaşırmıştım. Medine'ye geldiğimde Medine'de bir otele yerleştirdi. Allah yine karşıma iyi bir insan çıkardı.